Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbi yessir.
Rabbi yessir.
Rabbim kolaylaştır.
Rabbim kolaylaştır.
Ve la tuassir.
Ve la tuassir.
Zorlaştırma.
Zorlaştırma.
Rabbi temmim bil hayr.
Rabbi temmim bil hayr.
Rabbim başladığımız işi hayırla tamamla.
Rabbim başladığımız işi hayırla tamamla.
1, 2, 3.
Müslüman başarılı insandır. Ben de Müslümanım, ben de başaracağım. Müslüman başarılı insandır. Ben de Müslümanım, ben de başaracağım. Müslüman başarılı insandır. Ben de Müslümanım, ben de başaracağım.
Rabbim bu çıktığımız güzel yolda bizleri başarılı eylesin.
Amin.
Bu güzel yolda yürürken oyun gibi, bıkkınlık gibi, tembellik gibi engellere takılan, takılıp da kalan, kalıp da dönen döneklerden eylemesin.
Amin.
Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Bize emeği geçen büyüklerimizden, ailemizden, anne babamızdan, hocalarımızdan, abilerimizden, bize destek veren vakıf ve bütün kardeşlerimizden razı olsun.
Amin.
Rabbim Kur'an için, kutsallarımız için malını, canını feda eden kardeşlerimizden razı olup onları cennetiyle ödüllendirsin.
Amin.
En kısa zamanda Hamidiye Kur'an kursumuzun Bedreddin Ayni ve Mehmet Görmez İmam Hatip okullarımızın öğrencileri olarak bizlere hafızlığımızı ikmal etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Evet arkadaşlar, tebrik ediyoruz.